Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel çiçekli saç bandını çalışacağız. Gerçekten çok hoş. Şöyle saç örgüsü şeklinde örgüyle bir saç bandı yaptım. Ve her zamanki böyle 3 boyutlu çiçeklerimle süsledim. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler de anlatımımdan memnun kalırsınız arkadaşlar. Hemen ben hangi ipi kullandığımı göstermek istiyorum. Alize'nin Diva ipini kullandım. Şimdi mavi ile yapacağız. Ve 2 numaralı da 1.75 milim tığla ördüm. Hemen yapımına başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle zincirle başlıyoruz. Zincirimizi istediğimiz ölçüye gelene kadar çekiyoruz. Artan ipimiz hiç önemli değil. Daha sonra da kesebiliriz. Önemli olan modelimizin kurulması. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Önemli olan modelimizin kurulması. Ben şöyle yeterli, bana göre yeterli gelecek kadar zincir çekeceğim. Siz baş çevrenize göre zincir çekeceksiniz ama bu zincirleri olabildiğince bol çekmeye, şu elastikiyeti sağlamaya özen gösterin. Arkadaşlar bu şekilde baş çevrenize ölçerek istediğiniz boyutlarda zinciri çekeceksiniz. Ben şimdi tam bir baş boyutunda çekmeyeceğim. Sadece size örneği göstermek için şöyle küçük bir bölüm göstereceğim. Daha sonra da bandımızı yapacağız zaten. Ben daha önceden örmüştüm. Şimdi sadece modeli göstermek için bu kadar zincir çekmem yeterli olacak. Arkadaşlar burada en son çektiğim zinciri tırnağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başını doladım. Zincire batırdım ve ikili trabzan yaptım. Şu şekilde. Daha sonra başını tekrar doluyorum. Bakın tam ortada bir tane zincir var. Bir gerideki zincire batırıyorum ve buraya dörtlü bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstığımı kapatıyorum. Başını doluyorum ve şöyle şuradan sayacağım. Bakın şuraya batılmış. Birinci değil, ikinciye batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Daha sonra tekrar başını doluyorum. Bakın en son battığımız yer burası da, hemen tekrar geriye gidip buraya batırıyorum ve buraya beşli bir fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Fıstığımı topluyorum. Şu şekilde başını doladım. Bakın en son battığımız yer burası. Birinci değil ikinciye batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Tekrar o en son battığımız yere geliyorum ve oraya beşli bir fıstık yapıyorum. 2 3 4 ve 5. Bu şekilde arkadaşlar fıstıklarımızda sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde ördüm. Artan ipimi keserim, çok önemli değil. Size göstermek amaçlı bu kadar yeter. Dediğim gibi siz baş ölçünüzün uzunluğuna kadar zincir çekip bu şekilde birinci sıranızı devam ettireceksiniz. Ve son fıstıktan sonra başını doluyorum. Hemen önümdeki trabzana batıp ikili bir trabzan yaparak bu sırayı bitirmiş oluyorum. Hemen burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Artık ilk sıradaki gibi değil, fıstık aralarına batacağız. Hemen ilk iki fıstık arama batırıp ikili bir trabzan yapıyorum. Daha sonra başını doluyorum. Bakın burada ikili trabzan yaptığımız yer var. Oraya batırıp oraya beşli bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşli çok kaba olur diyorsanız dörtlü veya beşli çok önemli değil. Dörtlü yapın isterseniz. Beşli çok kaba oluyor. Hemen başını doladım. Bakın hemen önümdeki şuna batmıştık. Şimdi önümdeki iki fıstık arasına batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Daha sonra başını doladım. Hemen az önce battığım geride olan iki fıstık arasına batırıp bir dörtlü fıstık yapalım. 3 ve 4. Fıstığımı kapatıyorum. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bakın buraya değil hemen önündekine battım. İkili trabzan. Daha sonra gerideki iki fıstık arasına batırıp bir fıstık yapıyorum.
Dörtlü yapmamız daha iyi olacak. Eğer kalın bir ipiniz varsa zaten beşli yapmayın, dörtlü tam gelecektir. Evet arkadaşlar, saç örgümüz bu şekilde ilerliyor. Gerçekten <laughs> çok kolay. Akılda kalacak kolay modellerden biri diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Üçüncü sıradan sonra aslında bu sırada da öğrendiniz ama üçüncü sırayı da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, sona gelmek üzereyim. Hemen şu son iki taneyi de size göstermek istedim. Bakın buraya geldim. Hemen bakın şuraya batmıyorduk zaten. Bir öndekine battığımız için şurada bakın zincir bölümü var. Zincir çekmiştim burada. Oraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Ve daha sonra geri dönüp o arkadaki ikili fıstığın arasına batıp dörtlü bir fıstık yapıyorum. Fıstıklarımı kapattım. Başını doladım ve yine aynı zincire batıyorum. İkili trabzanla yukarı çıkıyorum ve bu sıramız bu şekilde ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramızda 1, 2, 3 zincir. İkinci sıranın aynısı ama yine de başlangıcı göstermek istedim arkadaşlar. Başını doladım. Hemen önümdeki ikili iki tane trabzanın arasına batıyorum. Şu araya batın, zincire değil. Tam şöyle araya batırın. İkili trabzan yapın. Daha sonra bakın buradaki zincir var. Zincire de dörtlü fıstığınızı yapın. Bu şekilde fıstığımı kapatıyorum. Başını doluyorum. Bakın buraya değil buraya battım. İkili trabzan ve fıstıklarıma devam edeceğim. Şimdi hemen benim daha önceden ördüğüm uzun bir tane vardı. Onu getireyim, beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, benim önceden ördüğüm bu şekilde modelim vardı. Hemen bakın son sırada bıraktım. Size göstermek için hemen son sıramı da aynı şekilde bitiriyorum. Bakın şu şekilde buraya bağlayacağım. İkili trabzanımı yaptım. Hemen bakın şu ortaya, şuraya fıstığımı yapıyorum. 2, 3, 4. Fıstığımı kapattım. Başını doladım. Yine aynı yere battım. Ve ikili trabzanla yukarı çıktım ve modelimi bitirdim. Şimdi burada tersinden, şöyle tersinden tutup Bu buraya şey de dikebilirsiniz. Lastik toka da dikebilirsiniz. Yani yuvarlak lastik tokanın bir ucunu buraya bir ucunu buraya dikip daha böyle lastikli bir bant elde edebilirsiniz. Öyle daha sağlıklı olur. Bu çünkü pek açılma yapıyor ama istediğiniz açılmayı yapmadığı için bence siz şu şekilde iki tarafına da şöyle bant takarsanız daha iyi olur. Ama ben size bu şekilde kapatmayı göstereceğim. Şöyle bir buradan bir arkadan çıkarıp sık iğne yapıyorum. Bir buradan bir arkadaki modelden çıkarıp sık iğne. Bu şekilde bir nevi tığla dikmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu dikiş bölümüne de çiçek koyacağımız için dikiş bölümümüz katiyen gözükmeyecektir. O yüzden rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü maalesef iz kalıyor şu şekilde, bakın. Maalesef iz kalıyor. Bu şekilde kapattım. Hatta şurayı biraz daha yapsaydım iyi olurdu. Ama önemli değil. Oraya çiçek dikeceğiz nasıl olsa. Hemen ipimi kestim. Şöyle üstün körü bir saklama yöntemiyle saklıyorum ipimi. Siz daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Bu şekilde çevirdim. Biraz <laughs> yamuk dikmişim ama önemli değil. Zaten oraya şöyle bir çiçeğimiz gelecek. Arkadaşlar çiçeklerimi merak ediyorsunuz ve bunların aynısından yapmak istiyorsanız hemen bu çiçeklerin linkini ben videonun hemen altına açıklama bölümüne atacağım. Oradan bu çiçeklerin yapımına ulaşabilirsiniz. Bakın şahane bir şey oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde bunu yapabiliriz. Veya şöyle bir çiçeğim var. Şunu yapabiliriz. Yahut onun sarısı var. Şu şekilde sarısını da koyabiliriz. Hemen ben dikimini de göstermek istiyorum. Şöyle ben iğneme ipimi geçirip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben hemen iğnemi aldım. Şöyle tersini çeviriyorum ve herhangi bir yerinden batırıyorum şöyle. İyice sabitlememiz gerekiyor ki çiçeğimiz başımızdayken oynama yapmasın, sabit dursun.
Şöyle herhangi yerlerden batırıp şöyle görünmeyecek yerlerden ipliklerimizi geçirirsek bizim için daha avantajlı olacak. Düğümlendi. Nazar değdi <laughs> galiba. Nazar diyorum ben hep böyle iplik düğümlenince <laughs> kendimi kandırıyorum. Evet. Bu şekilde istediğiniz yerlerden batırabilirsiniz. Zaten aşağısı görünmeyecekti. Bu şekilde arkadaşlar dikip eğer isterseniz hemen şöyle ortasına şunu da koyabiliriz. Çok şeker oldu. Hatta bunu da buraya dikeyim ben. Çok yakıştı. Bildiğiniz üzere bebek düğmelerim benim en çok sevdiğim düğmelerim. <laughs> Normal inci kullanmıyorum. Beni seyreden arkadaşlar biliyordur. Bu bebek düğmelerine bayılıyorum. İnciden daha güzel duruyor çünkü baksanıza. <laughs> Çok güzel oldu. Bu şekilde aşağıdan bakın sadece buralar kalmış. Hemen oraları da tutturayım. Bu şekilde arkadaşlar ben dikmeye devam edeyim. Tam olarak diktikten sonra kapanışı yapalım, olur mu? Evet arkadaşlar, benim bantım hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Gerçekten sürekli günlük kullanabileceğiniz harika bir bant oldu. Kesinlikle yıkamalarda bozulma falan yapmayacaktır. Az önce söylemeyi unuttum. Buraya bir cırt cırt dikerseniz çiçeklerinizi farklı çiçeklerde koyabilirsiniz. Dikmeyip de cırt cırt kullanırsanız daha hoş olacaktır benim için. Evet arkadaşlar, umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Mutlu örgüler diyorum. Kendinize iyi bakın.